Evet arkadaşlar, bugün Melis'le beraber güzel bir parkı yeniden keşfedeceğiz. Maceramıza ortak olmak istiyorsanız videomuzu sonuna kadar izleyin. Melis denge oyunu oynuyor arkadaşlar. Hadi kızım.
Mila abi gel.
Hadi kızım, güveniyorum sana.
Parkurdan yürüyor.
Arkadaşlar ben buradan gideceğim. Bu parkurda ineceğim. Kayrağa gideceğim.
Evet arkadaşlar, Melis parkuru tersten geldi ve parkurdan şu anda iniyor.
Gel Cemil.
Mila parkurda arkadaşlar.
Evet, Mila da parkurda yürüyebiliyor.
Mila parkurda hızlı bir şekilde gidiyor. Aferin Mila. Hadi güveniyoruz sana Mila.
Aferin Mila.
Hadi başarabilirsin Mila. Evet,
Sonra
Arkadaşlar
Mila gidiyor.
kaydıraktan kay.
parkuru iki kere geçtim ben.
Evet, Melis çıktı. Ve Mila parkuru geçti arkadaşlar.
Hadi sırayla.
Merhaba.
Evet.
Önce Melis uçtu.
Daha sonra Mila.
Sonra Mila.
Merhaba. Merhaba. Merhaba Ila.
Merhaba.
Ay
<laughs>
Melis ve kuzeni Mila.
merhaba. Kuşlar.
Aa, kuşlar gelmiş parka.
Mila. Aa, arkadaşlar Mila kuşları gördü şu anda. Evet, kuşlar çok tatlı. Çok tatlı değil mi kuşlar Mila?
Arkadaşlar şimdi geçti. Bu tarafa yine geçeceğiz.
Aferin, hadi geç bakalım kızım.
Sen de arkasında.
Hadi.
Evet. Melis kayıyor arkadaşlar. Melis kaydı. Evet arkadaşlar, şu anda Melis ata bindi. Ve sallanıyor. Aferin kızım, daha hızlı, daha hızlı.
Arkadaşlar merhaba.
Eğleniyor musun?
Evet. Mila gel.
Hoppa.
Mila kaydı.
Hadi gel.
Hadi Mila.
Hadi tahterevalliye binelim mi birlikte? Hadi binelim.
Evet arkadaşlar, Mila ile Melis tahterevalliye binecek şu anda. Melis ile Mila şu anda tahterevalliye biniyor arkadaşlar.
Hop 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 hop. Mila uçuyor. Uçuyoruz Mila.
Evet, Mila uçuyor arkadaşlar şu anda.
Uçuyoruz. Sıkı tutunun. Sıkı tutunun.
Cik cik cik.
Mila sıkı tutun. Oo, kuşlar gibi uçuyoruz.
Cik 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 cik.
Çok eğlenceli.
Arkadaşlar ben kuş oldum. Cik
Aferin.
Çok eğlenceli Mila.
cik cik.
Çok hızlı uçuyoruz.
Cik cik
Çok eğlenceli değil mi?
cik cik.
Çok eğlenceli. Sıkı tutunun.
Arkadaşlar uçuyoruz biz.
<laughs> Bunu ben de çok seviyorum ya. Çok eğlenceli. Salla.
Evet arkadaşlar, şu anda Mila ördekle sallanıyor.
Salla salla salla. Aa, bak.
Gidin başımdan buradan. Gidin Buradan buradan.
Seni izliyorlar anneciğim.
Seni izliyorlar.
Seni izliyorlar. Mila daha hızlı.
Evet Mila çok güzel sallanıyor şu anda ördekte arkadaşlar.
Aferin Mila'ya, daha hızlı, daha hızlı.
Evet Mila sallanıyor.
Parkın en hızlısı Mila.
Aferin.
En hızlısı Mila. Çok hızlı. Hiç oynuyor.
Evet arkadaşlar Melis de sallanıyor. Mila mı Melis mi?
Çok güzel park.
Evet çok güzel değil mi kızım?
Mila, haydi Melis'i geçebilirsin sen de. Melis'i geçebilirsin.
Hadi kızım Melis'i geçebilirsin sen.
Melis arabaya binmiş, çok hızlı gidiyor. Hadi yetişelim ona.
Evet arkadaşlar Melis mi Mila mı? Melis mi Mila mı?
Tübüdük tübüdük tübüdük.
Evet Melis de sallanıyor. Hangisi daha hızlı sallanacak bakıyoruz arkadaşlar. Melis mi Mila mı? Evet. Melis sallanıyor.
Baba sen kimi tutuyorsun?
Ben seni tutuyorum kızım hadi. Hadi daha hızlı sallan.
Mila'nın annesi de Mila'yı tutuyordur.
Evet soralım bir. Melis halasıyla beraber arabanın içinde yolculuk yapıyor. Nereye gidiyorsunuz kızım? Hadi sahile gidelim.
Sıkı tutunun. Uçuyoruz. Yavaş, çok korkuyorum. Çok hızlı gidiyor bu kızlar ya.
O zaman orta boy gidiyor.
Çok hızlılar.
Evet arkadaşlar uçurtma var. Görüyor musun Melis uçurtmayı?
Bak şuradaki çocuk uçuruyor.
Evet çocuk uçuruyor, gördün mü?
Kuyruğu da varmış, gördünüz mü?
Çok güzel.
Çok güzel. Rüzgarda uçurtma uçuruyorlar.
Arkadaşlar uçurtma çok güzel.
Evet, rüzgarda çok güzel uçar değil mi Melis uçurtma?
Evet.
Senin var mı uçurtma?
Yok ama okulda yaptık.
Aa, okulda yapmış Melis. Niye getirmedin? Uçururduk burada.
Ama kırıldı.
Ha, kırıldı mı? Arda mı kırdı yoksa?
Sonra da çöpe attık.
Aa, yenisini yapalım.
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Melis Babası kanalına abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Hoşçakalın.